kır kır sorun yok. Yok yok kır anasını hiç sorun yok. Evet arkadaşlar annem salonda oturumu yasakladı <laughs> ama ben bir anam oldum artık. Ben 16 yaşına geldim ben istediğim yaparım. Yani annem ne yapacak ki? Nasıl... <laughs> arkadaşlar bugün yeni televizyon çaldım. Jelatini söküyorum gördüğünüz gibi sıfır çaldım daha bak şuna bak bak. Oğlum. <laughs> <laughs> Neyse ki profesyonel bir hırsız olduğumdan ötürü arkadaşlar garanti belgesini de çaldım. Garantiye yollar. Ulan iki saattir sana git dedim git. Tamam mı? Hoş muymuş oğlum böyle ha? Hoş muymuş kulağın dibinde böyle yapılması? Şeref. Hocam Ahmet altına sıçmış. <laughs> ne oğlum niye diyorsun lan? Yok hocam sıçmadım. Vallahi sıçmadım. Sıçmış hocam. Sıçmış. Yeter be. Sıçmayın lan artık. Siz yapma. Aman ha. Ali. <laughs> Ev, amca Bekir burada. Al baban arıyor geri zekalı. Efendim baba. Thank <laughs>

走啊走啊！我来，我来，我来！走走走走走走走走走！走走走走走走走走走走！走走走走走走走走走走！走走走走走走走走走走！走走走走走走走走走走！走走走走走走走走走走！走走走走走走走走走走！走走走走走走走走走走！走走走走走走走走走走！走走走走走走走走走走！走走走走走走走走走走！走走走走走走走走走走！走走走走走走走走走走！走走走走走走走走走走！走走走走走走走走走走！走走走走走走走走走走！走走走走走走走走走走！走走走走走走走走走走！走走走走走走走走走走！走走走走走走走走走走！走走走走走走走走走走！走走走走走走走走走

Merhaba Arkadaşlar Bittiğini ararlar kadar. bu işin arkasında kesin Sıkıra bir şeyler vardır ser. diye düşünüyorlar Ama bir şey söyleyeyim mi Gebik O bittiğini